Evet, selamlar, merhabalar. Ben Bilgin Gürek, Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Şimdi bu videoda sizinle süreçle alakalı 8 soruya direkt 8 net cevap vereceğim. Videoya geçmeden önce de genel olarak aslında 37 netlik tyt serüvenimi nasıl 108.75'e çıkarıp da derece yaptığımdan bunlardan bahsediyorum. Taktiklerimi, tekniklerimi anlatıyorum. O yüzden videoya geçmeden de aşağıdan kanalıma abone olabilir, içerikleri takipte kalabilirsin. Şimdi de videoya geçelim. İlk sorumuz: günde kaç saat çalışmalıyım? Hızlı bir şekilde cevap veriyorum. Arkadaşlar bunun belli bir sınırı yok ancak gidebildiğiniz yere kadar gidin. Tabii ki kendinizi yorgun bitirip öldürecek tarzda çalışmalar yapmayın. Hani gün sonunda ertesi gün hiç çalışmayacak kadar hissetmeyin. Ancak gidebildiğiniz yere kadar gidin. Bu kimisi için 10 saat olur, kimisi için 5 saat olur. Ancak tavsiyem okulunuz veya dershaneniz yoksa gün içerisinde zaman size aitse 5-6 saatin aşağısına inmemeye çalışın. Okulunuz varsa günlük böyle 3 saatin aşağısına inmemeye çalışın. Okulunuz ve dershaneniz varsa o zaman da artık bulabildiğiniz her boşlukta ders çalışmaya çalışın. Şimdi en kritik sorulardan bir tanesi. Bir periyotta kaç saat çalışmalıyım? Şimdi arkadaşlar bununla ilgili işte sosyal medyada birçok şey dönüyor. İşte şu kadar dakika çalış, pomodoro yap, şöyle yap, böyle yap. Ya arkadaşlar biraz mantıklı düşünelim. Bu sınav 165 dakikalık bir sınav. AYT'yi de sayarsak 180 dakikalık iki tane sınavımız var. Ve sınavların formatı genel olarak sıkışık bir format. Ne demek istiyorum? 165 dakika çoğunuzda yetişemiyor olabilir. Hatta bununla ilgili bir video yapmıştım. Deneme süremi nasıl 110 dakikaya indirdiğime dair, ona da şuradan bir yerden ulaşabilirsin. Şimdi biz devam edelim. Yani senden 165 dakika boyunca sınav pür dikkat odaklanmanı istiyorken senin işte pomodoro yapman ya da ne bileyim 20 dakika çalış, 10 dakika ara ver, şu kadar çalış, bu kadar ara ver. Ya bu tür saçmalıkları artık aşman lazım. Eğer özel bir sebebin yoksa, yani ne bileyim bir bariz bir dikkat eksikliğin, ancak bu öyle işte ya benim hep dikkatim dağılıyor, şöyle oluyor, bu tarz ağlamalar değil. Yani gerçekten psikolojik olarak bir dikkat dağınıklığın ya da bir herhangi bir sorunun, bir problemin yoksa o zaman oturacaksın, minimum periyotlarında 1-1,5 saatin üstünde çalışman lazım. Dediğim gibi biraz mantıklı düşünelim. Sınav bizden uzun sürede bir odaklanma istiyor. Sen o zaman niye kısa sürelerde çalışasın? Bunu bir kendinize sorun. Siz de zaten cevabınızı vereceksinizdir kendinize. Bir diğer genel sorulardan bir tanesi, bir gün içerisinde kaç ders çalışabilirim? Kaç farklı ders çalışabilirim? Daha iyi olur. Burada kişiden kişiye değişen bir soru bu aslında. Kimisi tek ders tek ders gider ancak ben bunu çok fazla önermiyorum. Minimum 2 ders, maksimum da 4 ders alınmasını tavsiye ediyorum. 4 dersten fazlası artık konuya olan ilginizi azaltır. İşte belli bir saat şuna ilgileniyorsunuz, belli bir saat şuna, bayağı bir ilginizi azaltır. Tek tek gitmek ise yani bir sürü ders var sonuçta. Bir gün Türkçe'ye gittim, bir gün matematiğe, bir gün fene gittim, bir gün işte ayt matematiğe gittim derken yani geriye Türkçe falan aksıyor. O yüzden hani 2 ila 4 arasında ders almanız sizin için faydalı olacaktır.
Dördüncü sorum ise AYT'ye ne zaman başlamalıyım? Arkadaşlar eğer bu vakitlerde artık başlamadıysanız bence artık kesinlikle ama kesinlikle başlayın. Çünkü bu sınavın ana etkeni kesinlikle AYT'dir. Yani başka bir şey değildir. Hani TYT'de abi olmuyor işte bir türlü şu netin üstüne çıkamıyorum falan diyen kim varsa artık bir şekilde kenardan AYT başlamalı. Çalışmalara yeni başlıyorsanız o zaman şimdilik AYT değil tabii ki. Öncelikle TYT'de belli bir kısma gelmeniz lazım. Problemlere kadar en azından gelmeniz lazım. Ondan sonra AYT'ye geçebilirsiniz. Ancak artık belli bir seviyedeyseniz lütfen AYT'ye bir an önce geçin. Bir diğer soruda tyt Ayt konularım ne zaman bitmeli? Şimdi bunun yine dediğim gibi belli bir zamanı yok. İki farklı tipte öğrenci vardır. Birincisi çok fazla öğrenir. İşte konuları yavaş yavaş işler, özümseyerek işler. Denemelere geçtiğinde zaten yüksek netle başlar. İkinci öğrenci tipi ise konuları hızlı öğrenir ancak bazı eksiklikler vardır. Onları denemelerle kapatır. O yüzden kendinizi iyi tanımanız lazım. Ben iyi özümseyerek gidip sonra denemelere başladığımda yüksek netle mi başlamak istiyorum, yoksa ben konuyu hızlıca işleyip ardından denemelerle eksikliklerimi kapatmaya mı yönelik oynamak istiyorum? Bunu kendinize sorun. Ben erken bitirme taraftarıydım ancak çok hızlı işlemiyordum tabii konuları. Yani biraz daha böyle konuların Şubat, Mart, Nisan gibi bitirilmesini ben aslında güzel buluyorum. Çünkü son 1-2 ay artık biraz daha böyle deneme temposunda falan ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki hedefiniz çok yüksekse, hedefiniz böyle ilk 10.000, ilk 20.000 civarındaysa hani bunu öneriyorum. Bu tamamen öneridir. Ben ilk senemde 16.000 yaptığım ilk senemde Mayıs'ta bitirdim konularımı ve ben o senenin sonunda zaten bir aylık deneme rutini yaptım. 16.000'e girdim. Ardından mezuna kaldığım senede ise konularımı ben Ocak sonuna doğru, Şubat'a doğru bitirdim. O senede 1000'e girdim. Yani aslında kişiden kişiye değişir. Derecenize göre de değişir aslında. Burada kendinizi iyi tanımanız lazım. Şimdi bir diğer soru ise koçluk almalı mıyım? Arkadaşlar bakın, eğer plan, programlama, disiplin, takip bu tip şeylerde kendinizi yetersiz hissediyorsanız alın. Ancak ben bu işleri yapıyorum, ben kendimi takip edebiliyorum, kendimi götürebiliyorum, disiplinimi kurabiliyorum diyorsanız kesinlikle almayın. Bakın ben ve ekibim de yapıyoruz, koçluk yapıyoruz. Ancak yani diğer dışarıda gördüğünüz koçlar gibi orada reklam vereyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Bakın ben 4 aydır kendi ekibimle koçluk yapıyoruz ve belki de birçoğunuz duymamıştır ekibimin olduğundan. Çünkü biz bir şeyleri gerçekten göstermek istiyoruz ve şu anda artık meyvelerini yavaş yavaş alıyoruz. Ben şu anda hiçbir koçluk istatistiğinde böyle bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Biz Temmuz ayından beri yaptığımız, ekipçe yaptığımız tüm koçluklarda şu ana kadar bir tane bile öğrenci ayrılmadı. Çok memnunuz bu durumdan. Hani ben reklam yapmak çok istemiyorum bu durumu ancak şu anda gerçekten iyi gidiyoruz. Zaten birçok ekip arkadaşım da kontenjanı dolu, gerçekten inanılmaz memnunlar. Hani bu tip taktik, programlama, işte disiplin, bunlarda eksiğiniz varsa koçluğu kesinlikle öneriyorum. Özellikle de sınavı geçiren birinden öneriyorum. Çünkü bunun sebebi de arkadaşlar onun taktikleri var, teknikleri var. Hangi konuya nasıl yaklaşması gerektiğini derece öğrencisi daha iyi bilir. Nerede nasıl davranacağını, işte deneme taktiklerini falan filan bunları hepsini sana aşılamaya çalışır zaten. O yüzden de bu eksiklikleriniz varsa size kesinlikle önerebilirim. Altıncı soruya geldiğimizde ise dinlenmeli miyim? Arkadaş evet, dinlenin.
Yani eğer sıkı bir temponuz varsa haftada bir gününü dinlenmeye ayırın. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. Dershanesi ve okulu olan öğrenciler, yani maalesef siz bu yükü taşımak zorundasınız omuzlarınızda. Yani sizin kendinize ayırabildiğiniz çok fazla zaman yok. O yüzden hani sizin olabildiğince mola vermemeniz lazım. Kendinize vakit ayırıp kendi eksikliklerinize yönelmeniz lazım. Ondan dolayı da hani dershane artı okulunuz varsa molayı çok önermiyorum. Onun dışındaki öğrenciler kesinlikle haftanın bir günü mola verebilir. Yarım gün de olabilir, yarım gün de olsa olur. Ancak yani bir şekilde haftanın bir ya da yarım günü mola vermenizi kesinlikle öneriyorum. Bir diğer soru ise deneme çözmeye başlamalı mıyım? Evet, başlayın. Direkt başlayın. Bunun başka şeyi yok arkadaşlar. Bakın zaman ilerliyor ve bizim simülasyon yapmamız lazım. Denemelere alışmamız lazım. Soru bankasında gördüğünüz soru tarzlarıyla denemelerde gördüğünüz soru tarzları farklıdır. Soru bankasında diyor ki mesela işte kuvvet ve hareket. Kuvvet ve hareketi sorgulayan sorular oluyor içerisinde. Ancak denemede kuvvet ve hareketi alır, işte iş güç enerjiyle birleştirir, ondan sonra momentumla birleştirir. Yani çeşitli konuları birleştirerek sana bir soru sorar. Deneme sorusunun mantığıyla soru bankası sorusunun mantığı burada ayrışıyor. O yüzden deneme çözmelere bir an önce başlamanız lazım. Hatta bulabildiğiniz tüm Türkiye geneli denemelere de girmenizi kesinlikle öneriyorum. Hatta bakın ben bile giriyorum. Şu anda yanımda 3-4-5'in Kasım'da yapılan Türkiye geneli denemesi var. Ben buna girmiştim. Hatta vlog da çekmiştim. Bunu ben aslında biraz daha yorumlamak için girmiştim. Biraz daha böyle taze kalmak, size taktiklerimi gerçekten anlatmak için, taktiklerimin hala işe yaradığını göstermek için girmiştim. Çok şükür yani 100'e yakın net yaptım. 98,5 yaptım. Aradan 1,5 sene geçti ama başardım. Yani demek ki benim taktiklerim hala işliyormuş. Feni de fullledim bu arada. Yani aslında çok da bir şey unutmamışım. Bu arada bu 3-4-5'in en denemenin Aralık'ta tıpkı prova sınavı olacak. Ona da katılmayı aslında düşünüyorum. Beraber yorumlayabiliriz. Kayıt için endeneme.net'e girip oradan kaydolabilirsiniz. Bu sınavda işte kontroller yapılacak, işte sadece tek bir günde olacak. Aynı tyt sınavı gibi. Yani diğer dershanelerde yapılacak olan işte Türkiye genel denemeler tarzında değil, sadece bir günde olacak. Mesela tyt sınavımız 8 Haziran'da ya. Bu da aynı mesela 30 Aralık'ta bir tane tyt genel denemesi olacak. Giren girir, giremeyen giremez. Bu şekilde bir konsepti var aslında. İşte denetimler falan filan olacak. Yani güzel bir sınav aslında girilebilir olduğunu düşünüyorum. Son sorum ise bir dersten kaç kaynak çözmeliyim? Şimdi bu soruyu biraz daha şuna evriltmem lazım. Arkadaşlar bir konuyu işlerken bunu gidip de 3-4 kaynaktan çözmeyin. Yani bunu yapmayın. Çok yavaş kalırsınız. Bunu yani söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Yapmayın bunu. Öncelikle bir konu işlediğiniz bir soru bankasından ilerleyin. Her 3-4 konuda bir ikinci soru bankanızdan birinci konuyu tekrar edebilirsiniz. Yani iki soru bankası çözebilirsiniz ancak 3'ün yukarısındakiler yani 4, 5, 6 çok fazla oluyor. Buna gerek yok. İnanın bana gerek yok. Özellikle TYT'de hiç gerek yok. Bir kaynak bile yeter. Bir kaynağı hakkıyla bitirdiğinizde zaten belli bir aşamaya gelmiş olursunuz. Ancak tabii bazı özel öğrenciler işte yine de hiçbir verim alamaz. O zaman ikinci kaynak çözülebilir. Ona bir şey diyemem. Bu farklı bir durum. Ancak dediğim gibi hani çok uçuk kaynak sayısına gerek yok. Bence denemeleri daha çok önemsiyorum ben.
Özellikle branş denemeleri, sürekli branş denemesi çözmenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu maddeyi bence bir önemseyin. Bu maddenin dışına çıktığım tek nokta Ayt matematiktir. Ayt matematikte 2, 3, 4, 5, 20, 30 kaç kaynak çözebiliyorsanız çözün. Fasikül çözün. Olabildiğince, yani sınırı falan yok. Deneme çözün, fasikül çözün. Yani Ayt matematikte sizin soru dağarcığınızın gelişmesi lazım. O yüzden hani Ayt derslerini biraz daha böyle dışarı tutuyorum. Ancak TYT'de 3, maksimum 3. Yani 3'ü de önermiyorum aslında ama 3 diyelim. 3'ün üstüne çıkmayın. Evet, benim genel olarak bu 8 soruya, ama sanırım 9 oldu. Yanlış saymış olabilirim. Bu 9 soruya verdiğim cevaplar bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu genel hatlardaki sorulara bir nebze de olsun cevap verebilmişimdir. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Başarılar dilerim.